Ne diyor Rabbimiz? Öncekileriniz ve sonrakileriniz. Yani şu anda bizden Adem atamıza kadar gelip geçenlerin hepsi dirilse, bir de sonrakileriniz diyor. Yani bizden de kıyamete kadar gelecek olanlar da şu anda dirilse, insanlarınız ve cinleriniz, bir de cinler de gelse bir meydanda toplansanız diyor. Ve her bireriniz isteyebileceğinizin son sınırını benden isteseniz. Ne isteyebiliriz? Ya Rabbi bana bir dünya ver. Bir dünya ne olacak ya? Ya Rabbi bana bin dünya ver. Bin dünya da az. Ya Rabbi bana bir milyon dünya ver dese her bireriniz, isteyebileceğinin son sınırını benden isteseniz ve ben her birerinize istediğinizi versem, denize batırılıp çıkarılan bir iğnenin ucundaki denizin suyundan eksilen su kadar bile benim mülkümden bir şey eksiltemezsiniz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Öyleyse isteyeceğinizi Allah'tan isteyin. Niye başkalarından bir şeyler istiyor? Niye ayarın kapılarında